Merhaba, Ne Oldu'nun bugünkü bölümünde aslında 2022 yılının başından beri Türkiye'nin gündeminde olan emekçi hareketlerinin bir kesitinden yola çıkarak bir tartışma yürütmeye çalışacağız. Ve kazanımla sonuçlanmış bir direnişi, grev eylem sürecini Migros Depo işçilerinin sendikaları DGD-SEN önderliğinde yürüttüğü grev ve direnişi esasen ele alacağız. Kısacık hatırlatmak istiyorum. Çok fazla işçi eylemi ve direnişi var. Bu açıdan izleyiciler açısından da bizim açımızdan da kısa bir hatırlatmanın faydası var bence. Aslında öncesi bir yana DGD-SEN'in Migros depolarındaki, çeşitli Migros depolarındaki örgütlenme ve eylem konusunda başka bir geçmişi, daha geriye dayanan bir geçmişi olmakla birlikte bu son eylemler 9 Aralık'ta Migros deposunda iş bırakmayla başladı. Bu iş bırakmanın hemen ardından taşeron şirket uzlaşma sözü vererek bir sükunet sağladı. Ama kısa süre sonra, birkaç gün sonra uzlaşma gerçekleşmeyince işçiler tekrar eylem hazırlığına geçtiler. 3 Şubat'ta Esenyurt'taki Migros depoda iş bırakma, yaygın bir iş bırakma eylemi ortaya çıktı. 6 Şubat'ta Esenyurt'taki Migros deponun önüne polis geldi. İşçileri polis zoruyla, polis müdahalesiyle depo önündeki direnişi engellemeye çalıştı işveren. Ve 257 işçi aynı gün işveren tarafından işten atıldı. Zaten aslında ne olduysa da 6 Şubat'taki polis müdahalesi ve 257 işçinin işten atılması, yani işverenin, sermaye tarafının oldukça üst perdeden bir karşılık vermesiyle meydana geldi. Hem işçilerin kendi öz örgütlülüğü, DGD-SEN, hem de bizzat harekete katılan tek tek işçilerin kararlılığı, eylem stratejisi çok kısa süre içinde sonra kazanım elde edecek bir mesafe aldı. Peki ne oldu ondan sonra? 6 Şubat'tan sonra gerek sosyal medyayı gerekse tüm medyayı oldukça isabetli şekilde kullanan bir direnç gördük. Migros'a yönelik boykot çağrıları başladı <clears throat> ve aslında aradaki taşeron şirketi aşıp doğrudan Migros depolarının arkasındaki büyük sermayeye, Anadolu grubuna, Tuncay Özilhan'a yönelen bir son derece doğru bir sezgiyle oraya yönelen bir eylemlilik başladı. 18 Şubat'ta artık Tuncay Özilhan'ın evinin önüne taşındı eylemler. Orada ortaya çıkan görüntü, Tuncay Özilhan'ın evinin bir konut olarak görülüp onun etrafında başlayan tartışmalar, polisin orada toplanan işçilere müdahale şekli ve tabii ki Migros depo işçisi Gülabi Aksu'nun elleri son derece sıkı şekilde kelepçelenip otobüse konulduğu görüntü önemli bir etki yarattı. Zaten toplumda bir birleşme eğilimi vardı bu grev ve direnişle ama o gün ortaya çıkan görüntüler bunu belki biraz hızlandırdı. 20 Şubat'ta da <clears throat> yani o eylemden sadece 2 gün sonra, ki işçiler bir gün sonra 21 Şubat'ta tekrar Özilhan'ın evinin önüne gitmeye hazırlanırken 20 Şubat'ta grev kazanımla sona erdi. Grevin kazanımla sona ermesinden ne ilişkinde söylenebilecek kısacık bir şey var, onu da söylemek istiyorum. Gerek Migros Türkiye şirketi, gerekse de US Grup taşeron şirketi bunun bir uzlaşı, karşılıklı sağduyu ile çözüldüğüne dair bir takım mesajlar yayınlamaya çalıştılar. Oysa tüm toplum da biliyordu ki işçilerin, depo işçilerinin kararlı direnişiyle sonuçlandı bu eylem ve aslında sermaye tarafı geri adım atmak zorunda kaldı. Şimdi burada birkaç şey var. Bahadır, sözü sana bırakmadan önce. Bir tanesi tabii ki eylemin kendi mecrasını, kendi araçlarını, yöntemlerini, hatta söylemini ve sloganlarını üretme yeteneği, kabiliyeti göstermiş olması. İkincisi, toplumun diğer kesimlerini etkileme ve kendi çevresine kazanma konusunda önemli bir başarı elde etmesi. Hani Migros boykot da böyleydi ve genel olarak hani boykotla birlikte diğer tepkiler, toplumun çeşitli kesimlerinden gelen diğer tepkiler bu sonucu sağladı. Örneğin pek çok işte şarkıcı, sanatçı, aydın başka koşullarda bu kadar önemsemeyebileceği Migros direnişi konusunda bir fikir beyan etmek durumunda kaldı. Bunu gönülsüzce yaptıklarını söylemiyorum ama toplumun önemli kesimlerini de fikir beyan etmek, tutum almak zorunda bırakan bir direnç gösterdi emekçiler. Bunun için kullandıkları araç ve yöntemlerin içinde bulunduğumuz bu özgün 2 aylık işçi hareketliliği için tartışılmaya değer olduğunu, önemli ve anlamlı olduğunu düşünüyoruz. Bunun üzerinden bir tartışma yürütmek istiyoruz şimdi.
Ben <clears throat> bütün bu direnişleri izlerken yani aslında çok eskiden beri söylenen bir şeyin çok somutlandığını düşünüyorum. Özellikle şeye dikkat çekmek istiyorum. Yani çok eskiden beri şu söylenir. Bu yeni teknolojilerin hani bütün yaşamı, üretimi, değiştirdiğini işte vesaire vesaire aslında biliniyor, bu uzun uzun anlatmaya gerek yok. Dolayısıyla eski tip örgütlenme biçimleri, eski tip sloganlar, eski tip siyaset, eski tip işçi sınıfı, eski tip mücadele biçimlerinin işe yaramayacağı, yeni tip hatta bir işçi kesimi çıktı. İşte buna hani güvencesizlik, prekarya gibi çok geniş bir anlamda tanımlanıyor. Bunun bir gerçekliği olmakla birlikte bu artık fabrika işçilerinin direnişleri veya örgütlenmeleri, grevler işe yaramıyor. Mesela bilgisayar düğmesini kapattığınız zaman artık bu tür şeyler hayatı daha çok etkiliyor gibi bir anlayış var. Bunu tartışmak için söylemiyorum. Bu direnişler şöyle bir şey gösterdi. Bir buradan bir bakış var. Bunu tartışabiliriz, eleştirebiliriz ama bu yeni teknolojilerin genelde bu iletişim teknolojileri kastedilerek yapılan bir şey. Aksine sınıfın, emekçilerin kendi direnişlerinin bir parçası kültürü haline nasıl getirdiğini de öğrenmiş olduk. Bunu belki çok abartı bulunan olabilir ama genelde de birkaç yıl öncesinden bu TikTok videolarıyla çok tartışılan bir şey vardı. Hani orada işler kendileri çalışma yerlerinde videolar çekiyorlar ve bir tür mizah oluşturuyorlardı. Bu direnişlerde şunu gördük ki hiç de öyle eski tip patrona karşı direnişler kendi seslerini ve birbirleriyle iletişimlerini, birbirlerinden öğrenme süreçleri bu yeni teknolojiler üzerinden aslında kendi kendilerine geliştirdiler. Yani bir nevi mesela Farplas işçileri iş bıraktıkları zaman hiçbirimizin haberi yokken gece kendileri vardiyada kendi arkadaşlarının çektiği videolarla duyurdular ilk defa. Oraya konuşanların sesinden duyduk biz taleplerini. Sonra o gece mesela fabrika çatısına çıktıkları zaman oradan yayın yaptılar. Mesela hiçbir gazeteci, muhabir ya da onların iletişim sağlayabileceği dışarıyla bir şey olanak olmamasına rağmen kendi cep telefonları üzerinden oradaki durumlarını anlatan, oradaki direnişlerini gösteren görüntüler, konuşmalar birbirlerinin çekerekten yayınladılar. Biz buradan öğrendik mesela. Farplas çok uzak bir yer biliyorsun. Hani İstanbul'un merkezine çok uzak değil.
Evet.
Genelde bizlerin olayları izlediği merkeze çok uzak olmasına rağmen sabaha kadar oradan yayın yapıp aslında oradaki direnişle bilgi aldık. Benzer şeyi aslında DGS Umut Sen'in uzun süredir bunu yapmaya çalışıyor. Mesela bir yaygın bir yayını yok. Bir konvansiyonel medyada o kadar etkisi yok. Kendine ait belki bir bülteni olsa da bunu yayma imkanı yok ama mesela Çiftay madenciliğe gittiği zaman Umut Senler daha yolda yayına başladılar. Hani bu gece direniş başlamış oraya gidiyoruz. Ondan sonra onu sosyal medyada paylaştı ve biz öğrenmiş olduk. Anadolu'da çok ücra bir yerde bir kış günü hani hiç haberimiz olmayacak bir şeyi anında öğrenmiş olduk. Şimdi bütün bunları bir araya getirdiğim zaman şöyle bir sonuç çıkıyor. Belki de ilk defa bu yeni iletişim teknolojilerinin işçi sınıfı direnişleri içinde de nasıl bir aslında yayıncılık, birbirleriyle haberleşme, birbirlerinden öğrenme süreçlerini geliştirdiği, hızlandırdığı, bunun ötesinde bizler gibi bu işlerin zorluğunu, karşılaştıkları koşulları, nasıl bir mesela inşaat işçileri nasıl koğuşlarda yattıklarını tarif etseler de hiç görmemiştik. Orada çekip gönderiyorlar. Mesela yemekten kurt çıkıyor, o öğle yemeğini çekip gönderiyor. Onun üzerinden anlatıyor derdini ve ikna ediciliği çok artmaya başladı. Hatta bu işlere çok uzak olan, takip etmekte belki hiçbir zaman takip edemeyen kesimlere çok kolay bir biçimde ulaşmaya başladı. Ben bunu çok önemsiyorum. Bu şu açıdan önemli. Bizler gibi hani genelde haberlerini, yazılarını, düşüncelerini hani emekçi kesimlerin hareketine dikkate alarak, onların taleplerini dikkate alarak yapmaya çalışan, onları izlemeye çalışan insanlar için yeni bir şey oluşturuyor bu aslında. Farklı düşünmemiz gerektiğini, bu medya, hani şöyle diyeyim, muhalif medyada genel olarak söylemiyorum, emekçi medyasının, yani onların sesi olma iddiasındaki medyanın da sadece konvansiyonel meselesi değil, sadece webde yayın yapmak değil, internet sitelerinden yayın yapmak değil, başka türlü düşünmesi gerektiğini, başka türlü bir artık gazetecilik, medya anlayışına sahip olması gerektiğini ne dair de bir fikir veriyor bence.
Hı hı.
Buna şunu da ekleyebilirim Hakkı. Eskiden beri biliyorsun boykot çağrıları yapılır. Bunun etkili olduğu alanlar vardır, etkili olmadığı alanlar vardır ama bir yılgınlık da şey olur. Her şeyde boykot vardı. Ama ilk defa bu görüntülerle birlikte, bu insanların kendi yaşadıkları, kendi yaşamlarından yansıttıkları görüntülerle birlikte emekçilerin o boykot çağrıları birleşmiş oldu. Yani boykotun direnişle birleştiğini ve bunun bu iletişim araçlarıyla yayıldığı zaman ve insanların haklı bulduğu zaman esasında etkili olabileceğini de göstermiş oldu. Yani ikisinin birbirini tamamladı ve bunu sağlayan da büyük oranda kabul etmek lazım ki seslerini bu şekilde kendi imkanlarıyla ve bu teknolojik olanaklarla duyurmasına borçlu olduklarını söylemek lazım. Mesela şeyler çok etkili olmuştur. Birkaç kişinin Migros mağazalarına girip oralarda propaganda yapması, onları çekip yayınlaması. Eskiden biliyorsun şey çok klişeydi. Ya 100-150 kişi toplanıyor, basın açıklaması yapıyor, etkisi olmuyor ki de. Hani böyle kitlesel bir ancak eylem ve görüntü olduğu zaman medyada yer bulabilip ya sesini duyurabilirken şimdi birkaç kişinin bir yerde bu işçiler için bir şey yapması anında o direnişin büyüklüğünü hem büyütüyor hem yaymış oluyor. Mekansal olarak yaymış oluyor ve bunu sağlayan da gerçekten hani bu olanaklar. Mesela bir basın bir aracı kullanarak değil, bir aracı profesyonel yapı kullanarak yapmadılar bunu. Ben bunun çok önemli olduğunu düşünüyorum. Tekrar edeyim şuradan. Konvansiyonel medya bitti, yeni medya diye bir tartışma var gazetecilikte. Biz gazeteciliğin dışına çıkarak yapmamız lazım bunu. Bu kesimlerin öğrettiği bir şey var. Bu aynı zamanda siyaset yapma ve mücadele sürdürürken birbiriyle iletişim kurabilmesini sağlayacak yeni olanakları da göstermiş oldu. Mesela şeyi de söyleyeyim, pardon uzattım biraz ama bir aklıma geldi.
Yok, hayır, hayır.
Uğur Tekstil işçileri. Biliyorsun Antep uzak bir yer. Maalesef böyle yani medya hani bu sadece egemen medya düşüncesi için değil, muhalif medya için bile İstanbul'da değilse olay olması çok geç yansıyor Anadolu'da. Ama Uğur Tekstil işçilerinin kazanmalarındaki en büyük nedenlerden birisi etkili olmalarındaki onların o olanaklarla mesela Uğur Tekstil'in taşeronluğunu yaptığı Avrupalı markalara anında ulaşmaları aslında. Yani burada sizin üretim yapan bu tekstil fabrikası bizim haklarımızı çiğniyor. Sizin standartlarınız arasında bunu yazıyorsunuz. Sendikalı işçi çalıştırıyoruz diye ama öyle değil bakın diye anında ulaşıp oradan bir destek bulmaları, hatta kazandıktan sonra buna teşekkür de etmişlerdi. Böyle bir desteğe. Çok 90'lı yıllarda hatırlarsın liman işçilerinin, Mersin'deki liman işçilerinin bir eylemi vardı, grevi. O liman işçilerinin Liverpool liman işçileri destek olması istenmişti ama öyle zor şartlarda olmuştu ki buradan bir işte yazılı mektuplar, gazeteciler gitti, sendikacılar gitti.
Evet.
Onlar oradan bir destek mesajı gönderdiler. Onlar buraya gelene kadar ya neredeyse bir hafta geçiyordu. Ama Uğur Tekstil şeyde gördük ki o Merkezi Avrupa firmasının başka yerlerinden de destek anında o gece destek mesajları o gün gelmeye başladı. Ben bunun önemli olduğunu düşünüyorum. Bunun üzerine düşünmek gerektiğini, bizim işçi, emekçilere seslenen medyayı da yeniden kurgularken öyle YouTube'dan yayın yapalım, Twitter'ı daha iyi kullanalım meselesi olmadığını, bunun artık başka türlü düşünülmesi gerektiği, kurallarının da haber dilinin de haberciliğin de başka türlü düşünmesi gerektiğini öğrettiğini kanaatindeyim bu direnişlerin.
Evet, hatta belki <clears throat> muhabirlik statüsünün bile değiştiği, bizzat mücadelenin içinde <clears throat> bulunan, hak arama mücadelesinin içinde bulunan kişilerin muhabirliğini yaptığı bir mücadele medyası belki bu açıdan konuşulabilir.
Evet.
Bahadır, Uğur Tekstil deyince sen, ben de hani sendikaya ilişkin bir şey söylemek istiyordum. Uğur Tekstil de bu örneğe çok uygun olduğu için oradan devam etmek isterim. Şimdi bir başka kalıpta şuydu, ya artık sendikalar, eski sendikalarla yol yürümek çok olanaklı değil. Daha doğrusu sendika fikrinin kendisiyle yürümek çok olanaklı değil. İşte işçiler oyun oynuyorlar, oyun oynadıkları programların chat'iyle haberleşiyorlar. Kimsenin sendika derdi yok falan gibi bir kanaat, kıymeti kendinden menkul bir kanaat yayılıyor idi. Şimdi hem Uğur Tekstil hem Migros Depo işçileri, bu arada başka kazanımlar da var elbette ama bu iki örnekten yola çıkarak konuşalım.
Tabii.
Her ikisinde de sendika mefhumunun önemi var. Migros'ta bir süredir zaten örgütlenmeye çalışan bağımsız sendika DGDS'nin başarısı var.
Urfa ve Antep'teki tekstil sektöründe ard arda birbiri ardına böyle çalılık yangını gibi yayılan işçi eylemlerinde de aslında kendi sendikasıyla bile sorun yaşayan bir sendika yönetiminin, yani kendi genel merkeziyle sorun yaşayan, hatta ihraç edilmiş, sendikası tarafından ihraç edilmiş bir sendika yönetiminin, aslında bizzat işçi sınıfının içinden gelmiş sendikacıların direnci ve ısrarı var. Hatta ayrılıp kendi bağımsız sendikalarını kurdular onlar da Bir Tek Sen ismiyle. Bölgede hızla örgütleniyorlar ve hem valiliğin, idarenin, hem polisin hem de sermayenin, işverenlerin büyük baskılarına rağmen de önemli mesafe kat ediyorlar. Şimdi bu açıdan bu tekil örnekler sendikalaşma ve sendika konusunda da daha esnek, daha kolay harekete geçip eylem alanında örgütlenebilen bir modelin öne çıkabileceği, bunun tartışılabileceğini gösteriyor diye düşünüyorum. İkincisi, sen de dikkat çektin. Şimdi boykotaj çeşitli vesilelerle denendi Türkiye'de. Bunu hatta kimi zaman devlet eliyle de örgütlenmeye çalışılmış boykotlar vardır. İşte ne bileyim, kah Fransa, kah İtalya. Bunların hiçbirisinin bir etkisi olmaz hemen hemen. Yani 2-3 günlük bir gaz olur. Hatta kravat falan yakılır. Buzdolabı parçalanır. O derecede kiç görüntülerin bile ortaya çıktığı durumlar oldu. Bizzat devlet eliyle örgütlenmiş boykotlar bile oldu ama bunların hiçbiri kayda değer sonuçlar üretemedi. Burada son derece isabetle seçilmiş, sınırları çok son derece isabetle belirtilmiş, çok uygun bir boykotaj faaliyeti yürütüldü. Doğrudan bir market adı anılarak bir market boykota çağrıldı ve o marketin asıl kitlesi, müşteri kitlesi, tüketicileri bir kısmıyla emekçiler, işte alt kademelerden orta kademelere kadar emekçiler. Zaten kendileri de ücretleri gerilemiş, her gidişlerinde fiyatlara, fiyat etiketlerine, dolayısıyla aslında iktisadi süreci yöneten politikalara tepki duyan ama bu eylemlerde de kendi geleceğine, yakın geleceğine ilişkin umut işaretleri gören insanları hedefleyen bir boykot çalışması yapıldı. Bu etkili oldu. Bir tür sınıf dayanışması şeklinde gerçekleşen bir boykot oldu ve etkili oldu. Yani hamasi bir milliyetçilik, hamasetten ibaret bir duygu pompası dışında doğrudan sorunun kalbine işaret eden bir noktadan yola çıktı boykot. Bunun da önemli olduğunu düşünüyorum. Bir başkası, depo işçileri aradaki taşeron şirketle müzakere ettiler, görüştüler, anlaşmaya çalıştılar. Üstlerine polis geldi.
Ama en sonunda şöyle bir noktaya geldiler. Öyle mi? Aradaki şeyle anlaşamıyor muyuz? Asıl büyük işverene, Tuncay Özilhan'ın, TÜSİAD Başkanı'nın evine yöneldiler. Evinin önünde eylem yaptılar. Çok önemli tartışmalara yol açtılar. Kamusal alan mıdır, özel alan mıdır ev diye. Bir sürü anlı şanlı demokratın sınıfta kaldığı tartışmalara vesile oldular. Hareketin kendisinin ne kadar doğurgan ve verimli bir şey olduğunu da gösteren bir süreçti bu bence. Bu da taktik olarak çok doğru bir hareketti. Ya da Farplas işçileri örneğin bugün eylemlerini, direnişlerini sürdürürken mesela Toyota'nın önüne gidiyorlar. Toyota'yı Farplas işvereninden daha insaflı, daha merhametli bir işveren olarak gördüklerinden değil. Sorunu ve sorunun yaratacağı itibar problemlerini yayıyorlar. Aslında sermayenin kendi arasındaki göreli uyuşmazlıkları ya da onlar arasında ortaya çıkabilecek pürüzleri de kullanmayı bir taktik olarak benimsiyorlar. Bence bu da önemli diye düşünüyorum. Bir de aslında bu toplam olarak işçi sınıfı, emekçiler profiline ilişkin bir üzerinde düşünülmesi, konuşulması gereken bir başka şey ortaya çıkarıyor bence. Senle de konuşuyoruz, başka insanlarla da konuşuyoruz. Bahadır, dikkatimizi çeken iki şey oluyor. Birincisi, bence en önemlisi, tüm bu direnişlerde kadın işçilerin hem eylemi neredeyse sürükleyen, ona önderlik eden öncü pozisyonları, cesaret konusunda da, taktik geliştirme ve eylemi yükseltme konusunda da kadın işçilerin oynadığı önemli rol, onların birinci düzeydeki rolü. İkincisi de genç işçi profili, genç işçilerin içinde bir mücadele eğiliminin ortaya çıkmaya başlıyor oluşu. Bu aslında yayının başında konuştuğumuz araçlar açısından durumu önemli hale getiriyor. 2015'te Metal Fırtına eylemleri gerçekleşirken Kayseri, Kocaeli, Sakarya, Bursa bölgesinde oraya giden bir gazeteci arkadaşımız, kendisi de aslında bizzat emek hareketine katkıda bulunmak için giden gazeteci arkadaşımız daha 2015 yılında oradaki işçiler tarafından Facebook hesabı olmadığı için şüpheyle karşılanmıştı. Ya senin nasıl Facebook hesabın yok diye. Aslında hani bize bazen çok önemsiz gelen detaylar işçilerin kendisinin büyük oranda Facebook üzerinden haberleştiklerini daha 2015'te söylemişti. Bunun gibi araçları, burada özel olarak Facebook'u kastetmiyorum ama her türlü yeni aracı mücadele sürecinin içine işçi sınıfının kendi inisiyatifiyle, kendisinin öğrettiği bir yolla girmesi bundan sonraki mücadeleler için de önemli olacak gibi görünüyor diye düşünüyorum.
Ben kısa bir şey söyleyeyim, bir de bir yandan yayında izlerken hani soru gelir mi diye ona bakıyordum. Hakkı ikimizin de tanıdığı ismiyle yazdığı için rahat söyleyebilirim. Sevi Yüzbaşıoğlu şu soruyu sormuş. Çok haklı olarak bu işleri de bilen birisidir.
Evet.
Hani iletişim stratejileri.
Evet.
Şöyle bir şey söylüyor. Haklısınız ama diyor, Migros sonuçta daha marka değerine önem veren ve Tuncay Özilhan biraz daha hani göz önünde toplumun bildiği bir iş insanı olduğu için ve markasına çok yatırım yaptığı için, hani reklam, markanın bilinirliği, değerini öne çıkarttığı için bu iş orada bir iletişim stratejisi başarılı oldu. Peki çorap işçileri, kuryeler için ne oldu diye bu, ama şu soru belki biz yanlış ifade ettik. Benim söylediğim şuydu. Kazanımda iletişim stratejilerinin çok başarılı olduğu anlamda söylememiştim. Elbette ki Migros için çok haklı söylediği şeyde. Ama mesela çorap işçilerinin bir anda nasıl eyleme geçtiğini biz bu kendilerinin çektiği videolardan ve duyurmasından öğrendik. Ben biraz bunu kastetmek istiyordum. Antep'teki çorap işçisi ya da tekstil işçisi eyleme geçtiği zaman onu anında duyurması hiç aracıya gerek kalmadan pek çok işçiye buradaki işlere ulaştığı için onlar da hani bunu bir ülkenin çok yerinde işler direniyor anlayışını kolay yayıldığı için söylemiştim. Yani bunu da şundan söyledim. İşçi, emekçi basını olarak kendini nitelendiren yayınların artık buraya doğru, buradaki gelişmeleri dikkate alan bir gazetecilik anlayışı. Ya 5M 1K gazete, şuraya spot yazarız, buraya başlık atarız, bunda da bir giriş gelişme sonuç haberciliği yaparız anlayışının belki de dışına çıkan kendi olanakları kendi yaratacağı bir yeni gazetecilik türü üzerinden şey yapabilir diye söylemiştim. Tanımlaması gerekiyor. Çünkü işçi kendi haberini hepimizden daha hızlı vermeye başladı topluma. Biz onları toplayıp belki daha farklı kesimlere ulaşıyoruz ama yani bu flash habercilik, yani hani bir yerde bir şey oldu, olay haberciliği işçi zaten kendi başladı. O açıdan söylemiştim. Bunu bu direnişlerden bir fark söyledim. O yüzden belirteyim. Yoksa dediğim gibi bir iletişim stratejisi başarısı olduğu anlamında söylemedim. Ama senin de anlattığın gibi çok farklı sektörlerden aynı sorunları yaşayan işlerin daha rahat görmeye başladığını, bir taraf direnişe girdiği zaman öbür tarafa bir ve umut verdi, onu onun ağzından dinlediğini, yani bir gazetecinin, profesyonel bir gazetecinin, medyacının ya da sendikacının ağzından dinlemediğini, doğrudan kendisi gibi yaşayan, kendisi gibi görünen, belki kendisi gibi bir zorluk yaşayan insanların işlerin ağzından dinlediği için daha güvenli bir şekilde mücadeleye girmesini olduğu için bu söylemiştim. Onu da belirteyim.
Hı hı. Ben de hani hem seviye selam niteliğinde bir cümle söyleyeyim ben de. Zaten hani Migros'u tam da bu hassas noktası nedeniyle Migros boykotunu isabetli hale getiren, o silahı doğru yerde çekildiğini gösteren bir şeydi belki de. Çorap işçilerinin boykota çağırabileceği bir firma ya da doğrudan yaygın tüketimi olan bir şey değil. Zaten ihracat odaklı bir yerde çalışıyorlardı. Hani doğru yerde doğru silahı çekmek, çıkarmak gibi bir şeydi belki de burada durum.
Heh.
Aliağa'da gemi söküm işçileri 11 gün içinde kazanım elde ettiler. Ne sendika var, ne daha önce bir direniş var. Hani orada elbette bir işçi sınıfı içinde bir faaliyet var ama 11 Şubat'ta başlayan eylemler birdenbire yayıldı. 11 gün içinde kazanımla sonuçlandı ki 22 ayrı işverene bölünmüş, sırf işçiler bir araya gelip örgütlenmesin diye. Orada da örneğin işçilerin belli başlı şehirlerden geliyor olması ve birbirleriyle neredeyse doğal bir hemşehrilik ilişkisinin olmasının yer yer handikap da oluştursa avantajları kullanıldı. Yani bu çeşitli sektörlerde ortaya çıkan işçi eylemlerinin tek bir omurgadan, tek bir alışkanlık haline gelmiş eylem biçimi yerine yaygın, her duruma özgü farklı biçimlerden yararlanabileceği üzerinde konuşmak istedik aslında. Ben sanırım bu tartışmalar devam edecektir. Bahadır, söylemek istediğim bir şey var mı bilmiyorum ama
Ve yok yani hani burada dediğim gibi biz bir evet bu direnişlerden hani ne tür bir başka türlü şeyler çıkar, nerelere dikkat edilebilir, biraz buna bir işaret etmek için tartışmak için işaret ettik diyelim.
bu akşam
Yoksa kesin hükümlerle bir şeyi varmıyoruz ama bu noktada dikkat etmek, bu yeni işçi sınıfı profilinin farklı olduğunun bir şeyi daha yoğun olarak görmüş olduk aslında
evet.
direnişlerde.
Evet, bunun üzerinde de konuşmaya devam etmek gerekiyor. Belli ki konuşmak zorunda da kalacak pek çok kesim. O halde bu akşamlık bu kadar diyelim Bahadır. Herkese iyi akşamlar, iyi hafta sonları diliyoruz. Hoşça kalın.